Yani biz yirmi yıldır evliyiz. Topu topu üç defa şey olduk yani. Allah'tan reva mıdır da?
yirmi yılda üç temas. Gerçekten az. Yani eşiniz de keşke burada olsaydı.
Höst, o kadar da demedik. Burada biz bize konuşuyoruz doktor bey lütfen.
Anlıyorum, anlıyorum. Ee, acaba diyorum eşiniz niçin istemiyor olabilir?
Bilmiyorum. Yani oraya kadar her şeyi çözüyorum. Fakat iş o meclisin içerisine girdiği zaman mesela ışık söndü mü ya uyku oluyor ya başka bir problem oluyor yani. Ben mi tiskinçim ya? İğrenç miyim ben? Bakar mısın yüzüme? Var mı bir iğrençliğim? Ya bir tek burun yapım uzun, o kadar. Yoksa el, kol yani var, var anne güzel baba güzel bende. Anlatabiliyor muyum yani?
E, anlıyorum, çok iyi anlıyorum. Yani Aslan Bey, acaba daha önce tedavi gördünüz mü hiç?
Yok yani ilk defa doktora geliyorum ben. Bir kalbe malbe baktırdım, kolesterol yüksekti o kadar. Hayatımda ikinci kez doktora geliyorum yani. Ama ben pet shop işiyle uğraşıyorum. Hayvan bakıyoruz yani, öyle bir yerimiz var küçük, kira iki bin beş yüz lira. Oradayken yan dükkanımızda bir şey var, Derman amca, aktarcı bu. Hani bildiğim bu Lokman Hekim diye tabir ettiğimiz şeyler var ya. Yani tıbbın yetmediği yerde ilm diyoruz ya. İlimdeki adam bu Derman abi sağ olsun. Bir şey verdi bana. İki tane ilaç, Fang Fing Fon için yani hani. Gel hadi şey olalım diye. Fakat ben bunu tabii aldım götürdüm eve, karıştırdım şişeleri. Fang Fing Fon'u kayınvalideye içirdik. Azdı kudurdu kadın. Tabii. E gittik öbürünü de hanıma içirdik uyuyan şeyi. O da uyudu. Malak gibi yattı. Yani orada da beceremedim. Finalde Fang Fing Fon da olmadı. Belki de istenmiyorum yani, bilmiyorum. İstenmiyorum.
E, çok güzel. E, acaba beni size kim tavsiye etti?
Ne yapacaksınız? İntikam mı alacaksınız?
Yok canım, sadece merak ettim.
Senin bu tedaviye başlama niyetin yok galiba doktor bey. Bana kınımını yapıyorsun, kınımını yapıyorsun bana.
Ya tamam tamam Aslan Bey, o zaman başlayalım, hemen tedavi konuşalım.
E bir an önce başlayalım yani. Benim senden ümidim yok bak söyleyeyim. Çünkü çok konuşturuyorsun beni ağzımdan. Yani nedir ne, ne değildir bilmiyorum yani. Valide Hanım mı gönderdi sizi bilmiyorum yani.
Tamam Aslan Bey, tamam Aslan Bey. Hemen hemen başlayalım tedaviye. Biz e, daha çok e, bu tür vakalarda hipnozla başlıyoruz efendim.
İp ne demek ya? Sallama çay mı yapıyorsun, ne o?
Hayır, hipnoz efendim, hipnoz, hipnoz.
Hipnoz bana ha?
Hayır, hayır, hayır Aslan Bey, sakin olun. Yanlış anladınız. Yanlış anladınız Aslan Bey, lütfen. Lütfen sakin olun. Şöyle uzun oturun siz, sakin olun. Yatın, rahatlayın efendim, rahatlayın.
Ne yapacağım? Uzun oturup yanıma mı uzanacaksın sen de?
Hayır, hayır efendim, yan, yanlış anlıyorsunuz devamlı Aslan Bey. Sakin olun efendim, sakin olun.
Tamam ben ben sakin.
Ha, yani sizin çocukluk anılarınıza dönmemiz gerekiyor bizim <laughs> ya.
Çocukluk anılarıma dönelim, gel elma şekeri verelim değil mi? Kendimi öldürtürme bak, ben kendimi öldürtürüm bak, ben kendimi öldürtürüm.
Aslan Bey tamam, çocukluk anılarınızı unutun. Çocukluk anı, anılarınıza dönmüyoruz efendim, dönmeyin, dö- dönmeyelim. Tamam.
İstersen askerlik anılarımıza dönelim. Başlayayım ben. Bir gün çavuş tokatlıyorum.
Aa, çığlık atmak istiyorum Aslan Bey, yeter ama.
Ne yeter ya, kendini anlattırıyorsun. Abuk subuk konuşuyorsun ya. Sen benden ne istiyorsun kardeşim?
Ya senden bir şey istemiyorum, ba- bağırmak istiyorum Aslan Bey, ben bağırmak istiyorum.
Ne yapıyorsan yap, manyak mısın ya? Yok karın nerede, yok bilmem ne, çocukluk anılarına dönelim. Ne acayip şeymişsin sen ya.
Aa, sıradaki! Sıradaki gelsin, yeter be! Sıradaki hasta gelsin. Hadi aslanım, hadi aslanım, git aslanım! Yeter! Yeter be!
Bak bağırma, bak kafa atarım bak sana. Bak bana bağırma. Polis! Polis!
Ben çağırıyorum, esas ben çağırıyorum. Polis! Polis!
Gel, çağır gelsin kardeşim. Ben hayvandan daha iyi anlıyorum ya. Sen benden anlamadın ya. Cırtlak herif. Sesi hala kulaklarımda çınlıyor arkadaş. Avukat bunu duymadan Mehveş'i hemen bu işten vazgeçirmem lazım benim. Aman aslan, mantara bağlama.